Ve bundan önce Fransa sınırından İspanya'nın batı sahiline kadar bin kilometrelik bir yürüyüş yaptım. Yaratıcıyı arıyordum. Ve bunun kanıtını birçok farklı açıdan matematiksel, tarihsel veya bilimsel olarak elde ettikten sonra düşündüm ki bu gerçekten doğruysa, yaratıcının mesajıysa seçeneğim yok, teslim olmalıyım. Kiliseye geri döndüm ve İsa'nın yaratıcının oğlu olması gibi şeyleri sorduğumda bu fikirle hiç rahat edemedim. Sonra fark ettim ki bu hakikat değil, hak olan İslam'dır ve sonra Müslüman oldum. Çölde yedinci yüzyılda peygambere gönderilen şeyleri aleyhissalatü vesselam onun bilmesi imkansız eğer vahiy değilse. Çünkü eğer milyonlarca dolar finansmanla Kur'an'a açıkça saldırırlarsa birçok insan Kur'an'ı okumaya başlayacak. Gerçek bu diyecek. Bunu istemiyorlar. Bu yüzden peygambere saldırıyorlar. Bu daha kolay. Bunu anladığımda en önemli şeyin bu olduğunu fark ettim. Bu çok önemli. bir milyar doların olmasından daha değerli. Sonra insanlara İslam'ı anlatmaya başladım. Herkesin bir milyarder olmasını istiyorum.
Selamünaleyküm, Çınaraltı'na hoş geldiniz. Davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Julien Drolon kimdir? Kendiniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Davetiniz için teşekkür ederim. Elhamdülillah, ben bir Müslümanım. İnşallah bir müminim. Adım Julien Drolon, Fransızım. iki bin on iki yılında Filipinler'de Müslüman oldum. Ve o zamandan beri İslam'ın mesajını dünyaya iletmeye ve özellikle İslam'ı yeni kabul etmiş Müslümanlarla ilgilenmeye çalışıyorum. Çünkü Filipinler'deyken Müslüman olduktan sonra ilk yıl zorluk çektim. Bu yüzden benim gibi yeni Müslümanlara daha iyi bir Müslüman olmaları konusunda Halis Medya şirketimle, eşim Zara Şafi ile birlikte filmler ve konferanslar da dahil olmak üzere birçok proje üzerinde çalışıyorum.
İslam'dan önce inancınız neydi ve inancınızı sorgulamanıza ne sebep oldu?
Ben Hristiyan bir ortamda doğdum. Fransa'da iki yaşında vaftiz oldum. Sonra yedi yaşımda ilk komünyonumu yapmaya karar verdim. Bu da istediğiniz şeyin tamamen farkında olduğunuz bir tür ikinci vaftizdir. Bir noktada papaz olmak istedim. Çünkü bu yaşam tarzını seviyordum. İsa'yı seviyorum ve ona yakın olmak istedim. Ancak ailem destekleyici olmadı ve Budizme yönelmeye başladılar. Tibet, Dalai Lama ve Nepal hakkında birçok belgesel filmi izledim ve meditasyona aşık oldum. Yani birçok farklı dini denedim. Ve her seferinde daha iyiye gidiyordum. Ancak doğru yol üzerinde değildim. Her zaman bunların birer pratik olduğunu düşündüm. Meditasyon, şefkat, hatta Meksika'da şaman olmaya çalışmıştım. Bir şamanı takip ediyordum. Bir noktada Reiki denedim. New Age tarzı akımlar gibi birçok farklı şeyi denedim. Ama gerçekten ne ilk ne de son dinim beni tatmin etmedi.
İslam hakkındaki ilk görüşleriniz nelerdi?
İslam'ın sadece Araplar için bir din olduğunu düşünüyordum.
Only for Arabs, and I about Islam, it was
İslam hakkında her duyduğumda her zaman kötü haberlerdi, bilirsiniz, Filistin-İsrail çatışması gibi.
the conflict time.
Bu yüzden gerçekten çok fazla düşünmedim.
So I didn't think uh, before cared about Islam much, you know, in the West.
on bir Eylül'den önce Batı'da İslam pek önemli değildi, bilirsiniz.
It was not something that was important for us.
Tarih kitaplarında İslam hakkında çok fazla bir şey öğrenmiyorduk.
We didn't study much about Islam in the history books, you know, a lot of the was uh, hidden from us.
İslam'ın büyük katkılarının birçoğu bizden gizlendi.
You know, we never really understood, for example, Islam had uh, in Spain, for example, Andalusia.
Örneğin İslam'ın İspanya'da, Endülüs'te nasıl bir etkisi olduğunu gerçekten anlamadık.
So only after nine eleven that I think the West was in the news every day, so you could not avoid it, you know.
Bu yüzden Batı'daki insanların İslam'ı on bir Eylül'den sonra önemsemeye başladığını düşünüyorum. Çünkü her gün haberlerdeydi. Kaçınılmazdı, bilirsiniz.
Müslüman olmaya nasıl karar verdiniz?
Allah'a şükür bilirsiniz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize seyahat etmeyi tavsiye eder.
Alhamdulillah, you know, the Prophet Sallallahu alaihi wasallam to travel, because it expands your horizons and things like that.
Çünkü bu ufkunuzu açar.
So I, at a very young age, I developed uh, the love for traveling.
Çok genç yaşta seyahat sevgisi bende yerleşti. Ailem benimle birlikte seyahat ederdi ve sonra on sekiz yaşında Avustralya'da bir yıl okudum.
With me, and then when I became eighteen, I studied in Australia for one year. I studied in the U S, uh, and then my first job, I got it in Spain.
Amerika'da okudum ve ilk işimi İspanya'da buldum. Ve İspanya'da Fransa'da olduğumdan daha mutluydum.
You know, and already in Spain, happy than in France. For some reason, I didn't know that at the time Islam had a very long tradition.
Bazı nedenlerden dolayı İspanya'nın İslam'la çok uzun bir geleneği olduğunu bilmiyordum.
I guess the more I was the world, the more I was starting to awaken my spirit.
Ama sanırım dünyanın güneyine doğru gittiğimde ruhum daha çok uyanmaya başlıyordu. Ve Filipinler'de bir işe girdikten sonra yaratıcı ve Hristiyanlıkla alakalı yeniden bağlantı kurmaya başladım.
And then I, I was assigned to a job in the Philippines God first with Christianity.
Öncesinde Fransa sınırından İspanya'nın batı kıyısına kadar bin kilometrelik bir yürüyüş yaptım.
I did kilometer walk uh, from the west coast of Spain, where I was looking for God.
O yürüyüşte yaratıcıyı arıyordum.
Uh, that walk that I took, Christian pilgrim.
Bu bir Hristiyan haç yolculuğu.
So there are a lot of like seeds that I planted in my life to make me realize that Islam was the truth.
Hayatımda Allah'ın, İslam'ın doğru yol olduğunu anlamamı sağlamak için birçok tohum ektiğimi fark ettim.
I traveled in many Muslim countries.
Birçok Müslüman ülkesinde seyahat ettim.
I was working uh, Azerbaijan.
Azerbaycan gibi ülkelerde çalışıyordum.
Uh, I traveled to Cyprus, to the north of Cyprus.
Kıbrıs'a, Kıbrıs'ın kuzeyine seyahat ettim.
I traveled to Dar es Salaam in Tanzania.
Tanzanya'daki Darüsselam'a seyahat ettim.
So there are a lot of things that made me start to like Islam, even the, the call of the Adhan.
İslam'ı sevmeye başlamamı sağlayan birçok şey vardı. Hatta ezanın çağrısı bile. Ama en keskin an internet üzerinden oldu.
Is online. When I was on YouTube, I remember very well for nine eleven, uh, on the anniversary.
YouTube'dayken çok iyi hatırlıyorum, onuncu yıl dönümünde on bir Eylül'ü araştırmaya başlamıştım ve ana akım versiyondan farklı birçok şey olduğunu gördüm.
After ten years, in eleven, I realized there are a lot of things that were off from the mainstream version.
Artık o gün yaşananların medyanın inanmamızı istediği şeyler olmadığını hepimizin anladığını düşünüyorum.
Know by now what happened on that day is not what want us to believe what happened.
Bunun birçok bilimsel ve mühendislik kanıtı var ama bu benim için ilk tetikleyiciydi.
Uh, there are a lot of uh, scientific and engineering proof of that. But uh, that was the first trigger.
Ve ardından İslam hakkında ve Kur'an'ın Allah'ın mesajı olduğu gerçeği hakkında, bunun çürütülemeyeceği hakkında birçok belgeselle ilgili içeriklerle karşılaştım.
And after that, uh, there was a lot of documentaries about the fact that the Quran is the word of God, the message of God, and that cannot be uh, debunked. You know, so at first I tried to find, to listen to all the haters of Islam, to see what they have to say, but they never convinced me.
Öncelikle İslam düşmanlarının ne söylediğini dinlemek için her şeyi bulmaya çalıştım. Ama beni asla ikna edemediler.
And then I started to listen
Sonra Kur'an üzerinde çalışan bazı İslam alimlerini dinlemeye başladım.
who studied the Quran, and I realized that the Quran is for sure coming from God.
Ve fark ettim ki Kur'an kesinlikle Allah'tan geliyor. Ve sonra matematiksel, tarihsel veya bilimsel birçok farklı açıdan kanıtları öğrendiğimde düşündüm ki, eğer bu gerçekten Allah'ın mesajıysa inanmaktan başka bir seçeneğim yok.
And once I had the proof of many different mathematical, historical, or I have to stop it. If this is truly the message of God, I don't have a choice.
Çünkü ben hakikat arayıcısıyım.
I'm a seeker of truth.
Başta onunla mücadele etmeye çalıştım.
So uh, at first I I thought maybe, maybe Christianity okay.
Hayır olamaz dedim. Belki Hristiyanlık da uygun olabilir. Neredeyse vaftiz olacaktım.
So I
Ama sonra kiliseye geri döndüm ve İsa'nın yaratıcının oğlu olduğu fikriyle rahat edemedim. Ve sonra fark ettim ki bu değişmemiş nihai gerçek değil. Gerçek olan İslam. Ve sonra teslim oldum.
Tam olarak ikna olduğunuz anı hatırlıyor musunuz? Neler hissetmiştiniz?
İlk olarak sanki çocukken Noel Baba'nın gerçek olmadığını keşfettiğinizde hani toplumunuz tarafından ihanete uğramış gibi hissedersiniz ya, bunun büyük bir yalan olduğunu öğrendiğinizde çok büyük bir hayal kırıklığına uğrarsınız. Bu öyle karışık bir duyguydu ki öfke hissettim. Çünkü İslam apaçık gerçekti. Ve bu güzellik hayatımda bu kadar gerekli olan şey neden benden otuz yıl boyunca gizlendi? Ama aynı zamanda bir sevinç hissettim. Hayatında hiç babasıyla karşılaşmamış, babasının onu terk ettiği yetim bir çocuğun otuz yıl sonra babasını bulması gibi düşünebilirsiniz. Çok sevinç duyarsınız. Aynı anda öfkelenirsiniz. Neden böyle beni bıraktın diyeceksiniz. Allah'a karşı asla öfkelenmedim ama bunca zaman bana yalan söyleyen insanlara öfkelendim. Belki kendileri de bilmiyorlardı ama toplum olarak bize yalan söyleyen insanlara çok kızdım. Çünkü onlar İslam'ın hak olduğunu biliyorlar. Bunu bildikleri halde açıkça saklıyorlar. İkinci sorunlar çıkarmaya çalışıyorlar. Anladınız mı? Yani hem kızdım hem de adaletsizlik hissettim. Çünkü otuz yılımı harcadılar. Her zaman iyi şeyler yapmıyordum. Hayatta çoğu zaman en iyi halim olamamıştım. İslam hayatıma girdiğinde ise bir hazine olmadan yaşadığımı fark ettim. Sanki otuz yıl boyunca düzgün nefes alamamışsınız ve birdenbire düzgün nefes almaya başlıyorsunuz gibi bir duygu. Anladınız mı? Yani böyle birçok duygu vardı. Ama sonunda sevinç öfkeyi yendi. Ve sonra Allah'ın beni hidayete erdirdiği için çok minnettar oldum.
Neden İslam? Bize bir örnek verebilir misiniz?
Hristiyanlıktan gelmiş biri olarak İslam'ın neden hak olduğu sorusu çok kolay anlaşılır. Çünkü Kur'an'ı incelediğinizde İncil'de bahsedilen tüm peygamberlerin neredeyse hepsi Kur'an'da da geçiyor. Bu yüzden İslam'ın aslında bu geleneğin, tüm peygamberlik geleneğinin bir devamı olduğunu fark edersiniz. Allah'ın insanlığı doğru yola yönlendirmek için peygamberler göndermiş olması mantıklı. Dolayısıyla İslam devreye girince, İslam'ın benim Hristiyan olarak sahip olduğum inançları iptal etmediğini, aslında üzerine eklediğini fark ettim. Medine'den yeni döndüm ve Peygamberin aleyhissalatü vesselam kabrini ziyaret ettiğinizde İsa peygamber için ayrılmış bir mekan olduğunu da görüyorsunuz. Bu gerçekten de size İslam'ın İsa'yı ve İsa'nın annesi Meryem'i tanıdığını, bunun bir devamlılık olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla İslam tek hakikattir. Çünkü Allah Kur'an'ı her zamana uygun, daima geçerli kılacak şekilde yapmış. Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem yedinci yüzyılda Arap çölünde gönderilen şeyleri onun bilmesi imkansızdır, eğer Allah'tan gelmiyorsa.
Yani eski bir Hristiyan olarak yanıtım bu.
So if you're not a Christian, my first answer is
İlk yanıtımsa İslam'ın devam eden ve tamamlayan bir din olduğu ve Hristiyanların sadece son elçiyi kabul etmeleri gerektiği yönünde olur.
and the Christians just have to accept the last messenger, the last prophet, is the Prophet. Christians, I think it's easier that way because they believe in God.
Hristiyanlar için bunun daha kolay olduğunu düşünüyorum.
But for the people who if you're
Çünkü zaten yaratıcıya inanıyorlar. Ama yaratıcıya inanmayan insanlar için eğer matematiksel, tarihsel ve ardından bilimsel mucizeleri anlarsan mağlup olmuş olursun.
historical and then scientific miracle, you and that's why many scientific over the past
İşte bu yüzden geçmiş on yıllarda birçok bilim insanı Müslüman olmuştur.
can't believe
Çünkü Allah'ın Firavun'un cesedinin dünyaya bir örnek olarak kalacağını söylediğine inanamıyorlar.
of be an to see.
Ve tahmin edin ne oldu?
We found the body, and actually it was a French
Cesedi bulduk. Ve aslında bunun üzerine çalışan Fransız bilim insanı Maurice Bucaille çok şaşırdı.
So everything
Yani Allah'ın Kur'an'da söylediği her şey gerçekleşti. Her şey.
everything that he predicted happened.
Bu Nostradamus'un birçoğu hatalı olan tahminlerinden çok farklı.
There was a lot of prediction.
Kur'an hiç yanılmadı.
Failed.
İşte bu yüzden İslam'a saldıran insanlar Kur'an'ın önemine saldırmazlar. Çünkü bunu yapamayacaklarını bilirler.
Relevance. Not they know the truth.
Hakikati biliyorlar.
So
Gerçeği bildikleri için Müslümanlara saldırıyorlar.
Islam, they attack
İslam'ın bazı sapkın mezheplerine saldırıyorlar. Ancak Kur'an'ın meşruiyetine asla saldırmıyorlar.
but they never of the Quran.
Çünkü gerçeği bildikleri için saldıramazlar.
Because if you want to debunk Islam,
İslam'ı çürütmek istiyorsanız sadece Kur'an'ı çürütün. İşte bitti.
but they can't do that. So
Ama bunu yapamazlar. Bu yüzden Müslümanların davranışları hakkında konuşuyorlar. Eğitimsiz Müslümanları hedef gösteriyorlar.
uneducated Islam.
Böylece insanlar evet İslam kötü olmalı diyor.
The news and
Ancak haberlere ve İslam aleyhindeki yayınlara baktığınızda nadiren Kur'an'a saldırıyorlar.
the Quran, the Quran.
Çünkü açıkça Kur'an'a saldırdıklarında arkalarında milyonlarca dolar olsa bile birçok insan Kur'an'ı okumaya başlayacak.
Hey, this is the truth.
Gerçek bu diyecekler. Bunu istemiyorlar. Bu yüzden ne yapıyorlar?
So what?
Peygambere saldırıyorlar.
It's easier to attack
Biliyorsun bir insan hakkında yanlış varsayımlar yaparak saldırmak daha kolay.
about him, but very rarely.
Ama nadiren Kur'an'a saldırıyorlar.
All, all they can do is to
Yapabilecekleri tek şey Kur'an'ı yakmak.
attack
Ancak ona bilimsel, entelektüel, tarihsel, matematiksel düzeyde saldıramazlar.
Şehadet getirdiğiniz ilk anı hatırlıyor musunuz? Nasıl hissetmiştiniz?
Müslüman olduğumda bir milyarder gibi hissettim.
Why I say this?
Neden böyle söylüyorum? Çünkü İslam'ın ne kadar değerli olduğunu fark edersiniz.
Thing that I believe that is the most your house,
Bu Allah'ın size verdiği en önemli şey. Evinizi, paranızı, ailenizi kaybedebilirsiniz.
your family,
Yine de iyi olabilirsiniz ama İslam'ı tam olarak anladığımda bunun en önemli şey olduğunu anladım.
Islam, I realized that's the most so important.
O kadar önemli ki dünyanın bir milyar dolarından daha değerli.
Then,
Sonra insanları İslam'a davet etmeye başladım.
because I realized I want everybody to, everybody's scared around me.
Çünkü herkesin bir milyarder olmasını istedim. Çevremdeki herkes miskindi.
So I start to talk.
İşte bu yüzden kendimi bir trilyoner olarak görüyorum.
And then this is how I, I, I consider myself a trillionaire.
Çünkü çevremdeki insanlar İslam'ı kabul etmeye başladı.
I started to accept my best friend, uh, Japanese, he became Muslim, his girlfriend.
En iyi arkadaşım Koki, bir Japon, Müslüman oldu. Kız arkadaşı da Müslüman oldu. Ve bunun çok katmanlı bir pazarlama gibi olduğunu fark ettim.
And I realized it's like multi-level marketing. The, the reward of to Islam is huge.
Birini İslam'a getirmenin ödülü çok büyük. Bu yüzden sadece kendimle sınırlı kalmadım.
So I didn't when I became Muslim, this is this is something that each one of us, we have inside of us.
Müslüman olduğumda bunun bir hazine olduğunu fark ettim. Her birimiz içimizde böyle bir şey taşıyoruz.
It's a deal we have us on this earth to pass it and then the
Bu dünya yaratılmadan önce Allah'la yaptığımız bir anlaşma. Bunu yaymak zorundayım. Ve sonra kazandığımız ödüller büyüyecek.
grow for me and
Ve başkalarının hayatını değiştirmeye başlayacağım.
people's life
İslam'dan önceki ve sonraki hayatınızı karşılaştırmanızı istesem ne söylersiniz?
İslam'ı kabul etmeden önce hiçbir rehberim yoktu. İslam'ın size verdiği en ayırt edici şey sabah uyandığınızda gece yatağa gittiğiniz ana kadar neyi nasıl yapmanız gerektiğini bildirmesi. Bu günlük hayat için. Ve sonra kim olduğunuz ve ne yapmanız gerektiği konusunda da bir rehberliğiniz var. Ve sadece İslam size bunu verebiliyor. Çünkü Allah'tan geliyor. İslam'dan önce dünyada sadece dolaşıp duruyordum ve depresiftim. Kendimle, müzikle, projelerle meşgul oluyordum. Dünyadan ve gerçeklikten kaçmak için uçaklara binip uçuyordum. Birçok gezginin yaptığı şey de bu. Bu yüzden herkesle çalışmayla, aileyle meşgul olmaya çalışıyor. Çünkü aslında bir an durup düşünmeye başladığında en büyük soru ortaya çıkıyor. Burada ne yapıyorum? Hayatımdaki amacım ne? Ve bu soruların cevaplarını özellikle hayatım boyunca arıyordum.
The answers all my life.
Ve cevabı sadece Kur'an'da buldum. Anlatmak istediğim bu. Yani İslam öncesi sadece yaşıyordum. Gerçeği arıyordum.
Lost soul,
Ve İslam'ı bulduğumda düşündüm ki şimdi bunu paylaşma sırası bende.
truth.
Çünkü etrafımdaki herkesin depresif olduğunu görüyorum.
Everybody around me is depressed.
İnsanların gözlerine bakabilirsin. Gözlerinin içine bakarak birinin ruhunun derinliklerini görebilirsin. Allah'ı bulamamış insanların gözlerine bakarsan gözlerinin ölü olduğunu anlarsın. İnsanların gözlerine ışık katmaya çalışarak onlara hatırlatıyorum. Bir yaratıcımız var. İslam'la ona ulaşabilir ve kulluk edebiliriz.
Yakın çevreniz ve aileniz Müslüman olmanıza nasıl tepki verdiler?
İslam'ı kabul ettiğimde annem bana bunun ona söyleyebileceğim en kötü şey olduğunu söyledi. Biraz şaşırmıştım. Çünkü biraz saf biriydim. Ona Müslüman olduktan sonra daha iyi bir evlat olacağımı söyledim. Zaten iyi bir evlat olduğumu düşünüyordum. Ama yine de daha iyi olababileceğimi düşündüm. Ama onun bakış açısından o zamanlar İslam'ın kadın haklarına karşı olduğuyla alakalı safsatalarla doluydu. Çünkü Fransa'da İslam'a karşı propaganda oldukça yüksek. Karikatürlerle Hazreti Peygamber'e karşı yapılan çizimlerle tanınan bir ülkedir Fransa. Fransızlar oldukça seküler ve bu daha çok Allah karşıtı bir hal almaya başladı. Biliyorsun Fransa'da yaratıcı hakkında bir şaka yapmak büyük bir olay değil. Bu yüzden başlangıçta zordu.
İslam'da seni en çok etkileyen şey nedir?
İslam'da bir din ve bir yaşam tarzı olarak beni en çok etkileyen şey hayatının her alanının Allah tarafından yönlendirilmiş olması. Diğer dinlere bakarsanız durum böyle değildir. Mesela Budizm ve Hristiyanlık. Bunlar size ekonomi hakkında ne öğretir?
What Buddhism and inheritance?
Miras hakkında ne öğretir?
What Buddhism
Zor anlarda eşinizle nasıl başa çıkmanız gerektiğini öğretir mi mesela? Bu tarz bilgiler ya çok az veya hiç yoktur.
Dolayısıyla bir insan olarak tüm kılavuzu istersiniz. Her zaman derim ki Kur'an bir kılavuzdur. Yani bir araba satın alsanız daha iyi öğrenmek istersiniz, değil mi? Bir telefon alsanız nasıl çalışacağını bilmek istersiniz. Biz de yaratıldık. İslam'ın en inanılmaz yanı hayatın her alanının Allah tarafından düşünülmüş olması ve Hazreti Peygamber'in hayatta karşılaşabileceğiniz her durum için rehberlik etmiş olmasıdır. Hayatın her alanında mutlaka başvurabileceğiniz bir şey var. Mesela bir arkadaşınızla geçinemiyorsunuz. Onunla konuşmak istemediğinde sadece üç günün var. Üç günden sonra tekrar onunla bir araya gelmelisin. Uhuvvet ve beraberlik için bunu yapmalısınız. İslam size nasıl yaşayacağınızı öğretir. Bir arada yaşamanın nasıl olabileceğini öğretir. Mesela beni etkileyen diğer bir şey de hac. iki bin on üçte hac yaptım. O da çok etkileyiciydi. Çünkü tüm Müslümanlar birlikte dua ediyordu. Ve bu gerçekten ne kadar çok insanın Allah'ı sevdiğini anladığım bir andı. Ve bu İslam'ın gerçekten ne kadar güçlü bir din olduğunu ortaya koyuyordu. Henüz böyle anlaşılmıyor ama inşallah bunun için dua edeceğim.
Sizi en çok etkileyen veya en sevdiğiniz bir sure var mı? Hangisi?
Beni en çok etkileyen, en sevdiğim sure Nasr suresi. yüz onuncu sure. Allah Celle Celaluhu herkesin İslam'ı kabul edeceği o zaman geldiğinde bağışlanma dileyip kendisine minnettar olmamız gerektiğini söyler. Bu yüzden bu benim en sevdiğim suredir. Her seyahatimde imamın bu sureyi okuduğu zamanlar olur ve bu birkaç kez Türkiye'de de oldu. Bir gün İstanbul'daki havaalanına varıyordum ve havaalanındaki mescitte namaz kılmaya başladım. İmam kıraate başladı. Tebliğ için yeni gelmiştim ve imam bunu okuduğunda yüzümde bir gülümseme belirdi. Çünkü bu benim en sevdiğim sureydi ve bunu yalnızca Allah biliyordu. O an sanki Allah diyor ki seni görüyorum. Niçin burada olduğunu biliyorum ve bu yüzden bu sureyi bu kadar çok seviyorum. Çünkü benim en büyük sevincim insanların İslam'a girmesini görmek.
Kur'an-ı Kerim'i ilk duyduğunuz anı hatırlıyor musunuz?
<laughs> Fiziksel olarak ilk defa Katar'da bir oteldeyken Kur'an'a dokunduğumu hatırlıyorum. Şaşırmıştım. Daha önce bazı Hristiyan ülkelerde otel odalarında İncil görmüştüm. Ama Kur'an'ı ilk defa Katar'da gördüm. Tabii ki onu okumadım. Ama bu e, benim Kur'an'la ilk temasım oldu ve Kur'an'ı okuyacağıma söz verdiğim e, ilk an Abu Dhabi'deki bir taksi şoförünün söylemesiyleydi. Ve radyoda bir şeyler dinliyorduk. Ben güzel bir şarkı olduğunu zannettim ama Kur'an'mış. Ve şoför benden Kur'an'ı okumamı ve Müslüman olarak cehennem ateşinden kurtulmamı söyledi. Benden Kur'an'ı okuyacağıma dair bir söz istedi. Ben de tamam dedim ama bunu çok ciddi söylememiştim.
Tüm insanlar bir dakikalığına sizi dinliyor olsa onlara ne söylerdiniz?
Eğer sadece bir dakikam olsaydı insanlara ölümü hatırlatırdım. Bu hayat çok kısa. Kendinize doğru soruları sorun. Kendinize buraya nasıl geldiğinizi sorun. Hayatın amacı ne? Yaratılışın amacı ne? Ve emin olun gerçeği bulacaksınız.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu gibi röportajlar yaptığımızda hedef kitlemizi, kime konuştuğumuzu biliyoruz değil mi? Özellikle on beş yirmi beş yaşındaki gençler. Ve tüm insanlar sorularına cevap arıyorlar.
And in the West, teenager crisis.
Batı'da buna ergen krizi diyorlar. Onlara şunu söylemek istiyorum.
And I want to tell them there's no teenager crisis.
Ergen krizi diye bir şey yok.
There is a soul crisis.
Burada bir ruh krizi var. Yani ergenlik çağında akıl baliğ olduğunda artık Allah'a karşı sorumlu olmaya başlıyorsunuz.
The age of when you become a teenager, when you're in the age of procreating, becoming accountable to Allah.
Ve bu yüzden paniklemeye başlıyorsunuz.
You're now becoming answerable to Allah.
Bu röportajı izleyen genç bir erkek veya genç bir kadınsanız, depresyonda hissetmenizin sebebi henüz hayatınızda Allah'ı bulamamış olmanızdır.
This is why you tend to freak out. So whoever is watching this interview, and if you're a young man or a young woman, the reason you are because you have not yet found God in your life.
Ve işte bütün sorun burada.
And that's the whole problem.
Anormal değilsiniz.
You're not a freak, you're not a kind of thing.
Milenyum veya Z nesli gibi kalıp bir şey değilsiniz. Sadece yaratıcıyı bulmaya çalışan ve nereden başlayacağını bilmeyen birisiniz.
You're just and you don't know where to start.
Sporla, müzikle yaratıcıyı bulmaya çalışıyorsunuz.
Trying to find God
Bir sevgili bir erkek arkadaşla mesela yaratıcıyı bulmaya çalışıyorsunuz. Çünkü sevgiyi bulmak istiyorsunuz.
because you want to find love. And the love, ultimate connection with once you find that love, you don't need anything else.
Ve sevginin en engin formu yaratıcıyla olan bağınızda. O sevgiyi bulduğunuzda başka hiçbir şeye ihtiyacınız olmaz. Bu yüzden bu gibi röportajlar yapıyoruz.
That's why we to tell you,
Size Allah'ı bulmaya çalışın demek için.
the don't be like
Ne kadar erken o kadar iyi. Benim gibi olmayın. Benim için yaratıcıyı bulmak otuz yıl sürdü.
God.
Siz belki henüz yirmili yaşlardasınız. Sadece bir adım atarsanız Allah size on adım atacaktır.
And creator will towards you.
Bana güvenebilirsiniz.
Trust me.
Çünkü ben de oradaydım.
Been there.
Yaşadıklarınızı yaşadım.
Nightclub, these things,
Gece kulüplerinde bulundum. Hepsi başarısız oldu. Futbolcu olmaya çalıştım. Ünlü biri olmaya çalıştım.
football player, trying to be a famous guy, trying to this is not you can be a famous doesn't change find God in your life, be miserable, you know.
Bunları yapmaya çalıştım ama hiçbiri işe yaramıyor. Ünlü bir YouTuber olabilirsiniz. Ancak hayatınızda Allah'ı bulana kadar hiçbir şey değişmez. Mutsuz olacaksınız. Kalbinizde Allah'ın olduğunu bildiğinizde fakir veya kimsesiz de olsanız bir trilyoner olursunuz.
You can be nobody. When you know Allah is in your heart, you become.
Ve sizi buna davet ediyorum.
This is what I invite you.
Bu çok basit.
This is you know, it's your choice.
Seçim sizin.
You make the choice, and inshallah everything will be inviting me.
İnşallah her şey düzelecek. Beni davet ettiğiniz için de çok teşekkür ederim. Eğer Allah'ın razı olmayacağı yanlış bir şeyler söylediysem Allah beni affetsin.
Please me and see you next time.
Siz de bağışlayın. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.
Assalamu alaikum.